Dil ve konuşma terapistliği, bireylerin bebeklikten yaşlılığa kadar iletişim, dil, konuşma, ses ve yutma bozukluklarının önlenmesi, değerlendirilmesi ve terapisi alanlarında çalışmalar yürüten bağımsız bir meslek dalıdır. iki bin on birde çıkarılan meslek yasası, dil ve konuşma terapisti olabilmek için üniversitelerin dil ve konuşma terapistliği bölümlerinde lisans, yüksek lisans ve doktora derecelerinden herhangi birini almış olmayı öngörür. Ancak bugün yaygın olan uygulama dil konuşma terapistliği bölümünden lisans derecesinin alınmasıdır. Bu diplomanın üzerine tercihe göre yüksek lisans ve doktora yapılabilir.
Dil edinimi ve kullanımına ilgim vardı. Daha sonra dil ve beyin ilişkisine merak duymaya başladım. Bu merakın sadece teorik alanda değil, uygulama alanında da karşılık bulmasını tercih ettim.
Diğer insanlara da faydalı olabileceğim, her yaştan ve her gruptan insanla çalışabileceğim, saygın, beni hem insani hem de kişisel olarak geliştirebilecek bir meslek olduğu için tercih etmiştim. Herkes gibi ben de başlangıçta huzurlu, kaliteli ve emeğimin karşılığını alabileceğim bir meslek olmasını istemiştim. Şu an baktığımda beklentilerimle uyumlu olduğunu söyleyebilirim.
Dil ve konuşma terapistleri hastanelerde, özel klinik ve danışmanlık merkezlerinde, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde çalışabilmektedirler.
Bence geniş çalışma alanına sahip bir meslek, dil konuşma terapistliğinin çalışma alanları halen geliştirilmektedir.
Diğer e, kuruluşlardaki çalışmalara ek olarak akademik kariyer yapmak isteyen mezunlar yurt içi ve yurt dışındaki üniversitelerde lisansüstü eğitimlerine devam edebilirler. Bunun ardından ilgili fakültelerde ve yüksek okullarda öğretim üyesi olarak çalışmayı da seçebilirler.
Danışanlar ve aileleri ile iyi iletişim kurabilecek, onları yaşadıkları duygusal süreçte destekleyebilecek, empatik yaklaşım sergileyebilecek ve detaylara odaklanan kişiler için uygun olduğunu düşünüyorum.
Bu iş gerçekten onlar için uygun mu bundan emin olmalılar. Ayrıca okul ve staj dönemlerinde derslerine ağırlık vermeliler ve akademik okuma yaparak bilgilerini devamlı taze tutmalılar.
Meslekleri boyunca kendilerini geliştirme, yeni bilgiler edinme ve bilgilerini güncelleme çabası içinde olmaları gerektiğini özellikle vurgulamak isterim.